Merhaba, ben Şimal Yağmur. Selçuk Üniversitesi İktisat ikinci sınıf öğrencisiyim. Ankara'da yaşayan ve Konya'da okuyan bir öğrenci olarak şehir dışında okumanın hem avantajlarını hem de dezavantajlarını biliyorum. Kendi üniversitemde girişimcilik ve kariyer topluluğunun aktif üyesiyim. Hem kendimi geliştirip hem de network kazanıyorum. Herkesin bir hayal panosu vardır. Benim de panomda iki yol vardı. Bunlardan biri akademik kariyer, diğeri ise değişen dünyada değişime ayak uydurup gelişen dijital pazarlamaydı. Ve kendimi burada geliştirmek istiyorum. Ve bu konuda en iyi bildiğim motivasyon, altın olan her şey parlamaz. Çünkü bazı değerler sessizce büyür. Bugün kendini geliştirmek için küçük adımlar atan yirmi yaşında bir genç olabilirim. Fakat eminim ki yakın gelecekte ben de diğer genç zihinlere yol gösteren girişimci bir değer olacağım. Benim programa başvurma amacım benim gibi gençlerin bir araya gelip daha iyi fikirler atabileceği, oluşturabileceği bir bulut haznesi bulmaktı. Ve bu program bana bunu sağladı. Yeni insanları tanıyarak hem kendimi geliştirip network ağı kazanmak istiyorum hem de aldığım eğitimlerin aslında boşa gitmediğini bilmek istiyorum. Bana yol gösterecek insanların hayatımda olması beni her zaman daha ileriye taşıdığını düşünürüm. Çünkü bugün kendimiz, kendi başımıza attığımız bir adım bizi sadece ileriye götürüyor ama birbirimizin kollarına kenetlenerek attığımız birden fazla adım belki de bizim başlattığımız bir akımla birlikte dünyayı değiştirebilecek bir yön haline geliyor. Ve pazarlama alanı neden diye gelecek olursa bence pazarlama bir insanın hem analitik düşünmesini hem de yaratıcılığını kaybetmemesini sağlıyor. Monoton, monotonlaşmış bir dünya içerisinde herkesin iş yapılarına baktığımızda aslında herkes aynı şeyi yapıyor gibi duruyor. Birbirleriyle mutsuz ve sıkıcı iş platformlarında buluşup dokuz beş arası bir mesaiye sıkışıp kendilerine bir şey katmadan geri geliyorlar. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu hayatımda da istemedim hiçbir zaman. Dolu dolu bir hayat ve hep geride bırakacağım birden fazla adım ve benim peşimden gelecek insanlar istedim. Bu yüzden ben bu programa başvurdum. Umarım bu programın ikinci aşamasını da geçip üçüncü adım, adımda tekrardan karşılaşmak isterim sizlerle ve benim gibi olan gençlerle birlikte bu yolu yürümeyi istiyorum. Bu da benim gözümden dünyanın kesitleri. Ben gezmeyi, gezerken öğrenmeyi çok seviyorum. Antik Yunan'da bile Aristoteles öğrencileriyle yürüyerek ders verdiği söylenir. Ben de yolda olmanın, keşfetmenin, öğrenmenin peşindeyim. Umarım en yakın zamanda tekrar görüşürüz.